Ben onun babası olmasam da o benim oğlum. Ben ona da...
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Uğur diziden ayrılsın diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Uğur Cihan'a olan nefretinden dolayı Alya'yı rahat bırakmayacaktır. Uğur Ecmel'in adamı olacaktır. Ecmel ile işbirliği yapacaklar ve Cihan Deniz'i kaçıracaktır. Alya'yı korkutmak için tehditler söyleyecek. Alya korkusundan Uğur'un her şartını kabul edecektir. Cihan Deniz için gözü hiçbir şey görmeyecektir. Oğlu için canını feda edecektir. Alya annesi gitmesi için çabalarken annesi gitmemek için inat edecektir. Alya hiçbir zaman annesini anne olarak görmeyecektir. Hep kin nefret bekleyecektir. Annesine karşı gözünde hiçbir değeri olmayacak. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de belirtin.